Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün cildinizi gençleştiren ve cildimizi besleyip cildin üzerindeki cilt kusurlarını toparlayıp botoks etkili şahane bir cilt bakımı hazırladım. Bu tarifi bir kere hazırlıyoruz ve 3 gün üst üste cildimize uyguluyoruz. Cilt üzerindeki doğum lekeleri, ileri yaş lekeleri ve hamilelik döneminde oluşan lekeleri gidermede oldukça başarılı. Bir de cildinizde derin kırışıklıklar varsa alın, göz çevresi ve ağız etrafında bunları da giderecek. Bu maskeyi aynı zamanda yüzünüzdeki istenmeyen tüylerden kurtulmak için bile uygulayabilirsiniz. Öncelikle burada aloe vera. Aloe veraları saksıdan güzelce topladım ve bu şekilde yıkadıktan sonra dikey konumda 1-2 saat bekletiyorum. Ki içeriğindeki o sarı suyun akması gerekiyor. Aloe vera bitkisi bu şekilde hazırlanıyor arkadaşlar. Diğer taraftan nane yaprakları. Şöyle bendeki nane yaprakları iri boy olduğu için 6-7 tane kadar ekledim. Sizdekiler küçükse 2 yemek kaşığı kadar ölçebilirsiniz. Aloe veralar süzüldü, sarı suyunu akıttı ve tekrar onları yıkadım, kuruladım. Nane yapraklarını ve aloe veraları bir öğütücünün içerisine aktarıyorum. Ve şimdi burada yine cilt lekelerini gidermede ve kırışıklıkları açmada oldukça başarılı sağlayan avokado yağından ekliyorum bir tatlı kaşığı. Şimdi burada kullanacağım malzeme portakal kabukları. Portakalı karbonatlı suyla güzelce yıkadım ve kuruladım ve portakal kabuklarını rendeliyorum. Portakal kabuğu cildimizin vitamin eksikliğini giderecek. Cildimize güzel bir bakım yapıyor. Cilt üzerindeki lekeleri, el üzerindeki lekeleri ve kırışıklıkları gideriyor. Bunun için portakal kabuğu, nane ve aynı zamanda aloe vera, bir de ne yaptık? Bir tatlı kaşığı avokado yağı ekledik. Tüm malzemeleri homojen bir kıvam alana kadar güzelce öğütücüden geçiriyoruz. Cam ve kapaklı bir kabın içerisine aktarıyoruz. Göz altlarına, kirpik diplerine çok fazla girmeden güzelce uyguluyorum. Maskeyi her zamanki gibi temiz cilde uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Kir ve makyajdan arınmış cilde geceleri uyguluyoruz. Alnımıza, boynumuza, dekolteye güzelce, özellikle de lekelerin bulunduğu bölgelere şöyle baskı, hafif baskı uygulayarak güzelce bunu cildimize sürüyoruz. Cildimizde en az 10 dakika, en fazla 20 dakika kadar bekletiyoruz ve ardından sadece ılık suyla cildimizi duruluyoruz.
Bu maskeyi 3 gün üst üste cildimize uyguluyoruz. 3-4 gün kadar ara verip tekrar aynı şekilde bir kür hazırlayıp 3 gün üst üste kullanabilirsiniz. Bu maskeyi düzenli uyguladığınız takdirde cildinizdeki botoks etkisini, leke giderme etkisini görmüş olacaksınız ve yüz tüyleriniz varsa ağız etrafı, dudak üzeri ve çene bölgesinde bunlardan da kurtulduğunuzu göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve cildinizdeki renk tonu eşitsizliğini gidermede de oldukça başarılı. Bu tarifi beğendiyseniz beğen butonuna basıp buraya kadar beni izlediyseniz alta yorumlar bölümüne bir kalp koymayı da lütfen unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Malzemelere karşı hassasiyetiniz varsa lütfen bu maskeyi uygulamayın. Uygulamadan önce cildinizin küçük bir yerine sürüp 10-15 dakika bekletin. Alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz.